Çeşitli modüllerden oluşan uygulamada tüm modülleri bir arada görebileceğiniz gibi ilgili düğmeleri tıklayarak sadece ilgilendiğiniz modülleri menüde görebilirsiniz. Üst tarafta gördüğünüz araç çubuğunda bulunan çeşitli düğmeler bu ve benzeri görevleri hızla gerçekleştirebilmenizi sağlar. Bu görev çubuğunda bulacağınız çeşitli sihirbazlar yardımıyla sisteminizdeki bileşenlerle ilgili ayrıntılı raporlar hazırlatabilirsiniz. Tüm modüller Information, Benchmarking, Listing ve Testing başlıkları altında toplanmıştır. All Modules düğmesini tıklayarak tüm modüllerin listelenmesini sağlayabilirsiniz. View menüsünden Small Icons veya List'i seçerek görünümü değiştirebilirsiniz. Tools menüsündeki seçenekleri kullanarak bazı Windows yönetim araçlarına kolayca erişebilirsiniz. Modules menüsündeki seçenekler sayesinde etkin tüm modüllere ve alt seçeneklere erişebilirsiniz. Örneğin işlemci ve BIOS hakkında bilgilere erişmek için CPU and BIOS Information düğmesini tıklayın. Kısa bir süre sonra Sandra, işlemci ve BIOS'a ait teknik bilgilerin bir özetini görüntüleyecektir. En alttaki Performance Tips bölümünde performansı arttırmak için Sandra'nın sunduğu bazı önerileri inceleyebilirsiniz. Deneme sürümünde Sandra'nın tüm modülleri çalışmadığından uygulamanın tamamını kullanabilmek için satın almanız gereklidir. Tüm sistem bileşenleri hakkında özet bir rapor almak için System Summary düğmesini tıklayın. Sandra, bilgisayar adında anakartın modeline ve var olan belleğin özelliklerine kadar çeşitli bilgileri bir rapor halinde sunacaktır. Anakartınız hakkında daha detaylı bilgilerin görüntülenmesi için Mainboard Information düğmesini tıklayın. Burada anakartınız üzerinde bulunan chipset ve diğer tüm bileşenler hakkında gerekli bilgileri bulabilirsiniz. Yine Performance Tips bölümünde Sandra'nın sistem performansının artması için yaptığı önerileri inceleyebilirsiniz. Bazı sistem bileşenlerinin performansını kıyaslamak için örneğin Modules menüsünden önce Benchmarking Modules'ü, sonra da Cache and Memory Benchmark'ı tıklayın. Az sonra görüntülenecek olan karşılaştırmalı raporda kullandığınız işlemci ve chipsetinin performansının diğer örnek konfigürasyonlara göre nasıl bir performans sergilediğini inceleyebilirsiniz. Diğer açılır listelerden farklı seçimler yaparak tasarlanmış diğer farklı konfigürasyonlarla sisteminizi kıyaslayabilirsiniz. Sandra'nın sistem performansını nasıl arttırabileceğiniz konusunda bir rapor hazırlamasını istiyorsanız, araç çubuğunda bulunan Performance Tune-Up Wizard düğmesini tıklayın. Raporun sonuçlanması için kısa bir süre bekledikten sonra özellikle tip adıyla belirtilen satırlardaki önerileri inceleyin.